Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ariston kombi sıcak su vermiyor ne yapabilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Teknik servis çağırmanız gerekiyor. Öngöremediğiniz bir sorun olabilir. Arızanın çözümü yetkili servis çağırdığınızda daha çok e, anlaşılacaktır. Yine de siz e, kombinizi kontrol edin. Peteklerde hava kalmış mı, peteklerin havası alık değil mi vesaire. Kombinin su akışını sağlayan akış türbini bozulmuş olabilir. Servis tarafından çözülecektir. Kombinin tesisatı çok eksi olabilir. Herhangi bir tıkanıklık zamanla oluşmuş olabilir veya kombi sıcak su akışını sağlayan parça tesisattan dolayı aşırı zorlanıyor olabilir. Belki de yoğun olarak evinizde kullanılan sıcak su yeteri kadar ısınamıyordur. Ee, yani kombinin sıcak su vermeme gibi birçok sorunu olabilir. Yani nedeni olabilir. İşte e, peteklerde hava olabilir. E, e, onun dışında sensörden kaynaklanabilir. Gazın kapalı olması durumunda yine ısınmayabilir. E, kombi kanallarının açık olup olmadığını e, kontrol edebilir ve e, su basınç ayarları da kontrol edilmelidir. Kombinizin su basınç ayarlarını da kontrol ettikten sonra yine sorun düzelmiyorsa mutlaka yetkili servis çağırın. Yani bu kontrolleri yapın. E, kombiye su verin, işte peteklerdeki havayı alın. Yine de kombiniz sıcak su vermiyorsa yetkili servis çağırın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.